Evet arkadaşlar, bu bölümde ise mesela şurada home'dan sonra herhangi bir şey girdiğimizde gördüğünüz gibi 404 sayfası bu şekilde bulunamadı çıkıyor. Yani CodeIgniter'ın kendi 404 sayfası çıkıyor. Ben buraya özel güzel bir tane 404 sayfası indirdim arkadaşlar. Bunu da hemen bakalım isterseniz. Yine tema klasörünün içine şuraya colorlib error 404 diye attım. 404 sayfamız bu şekilde olacak. Şuraya şöyle maviye falan çevireceğim. Yani bizim sayfanın rengi maviye. Hemen başlayalım arkadaşlar isterseniz. İlk önce yapacağım iş yine aynısı gibi şuradaki CSS dosyası için arkadaşlar. Şöyle CodeIgniter'ın içinde, Assets'in içinde şöyle yeni bir dosya oluşturmak. Ve bunun ismini 404 diyorum ben. Bunu da açıyorum ve içine kopyalıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kopyaladım. Kopyaladıktan sonra Assets'e işim bitiyor arkadaşlar. Direkt CodeIgniter'ın içindeki gelmeden önce tabii ilk önce temaya gidip buranın içinden şunu şöyle şu şekilde kopyalıyorum ve application view'imin içine arkadaşlar şu şekilde yapıştırıyorum. Ve bu dosyanın ismine my404 php diyorum arkadaşlar. Evet dedim. 404'üm geldi. Şimdi ben bu sayfayı açabilmem için bir tane de controller, şöyle PHP Storm'a geleyim. Bakın my404 geldi. Bir tane de controller oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Hemen şu şekilde about us'ı şöyle kopyalıyorum. Error 404 diye bunu kaydediyorum arkadaşlar. Hemen şuraya da şöyle error 404 diye değiştireyim. Ondan sonra arkadaşlar bunu kopyaladıktan sonra 400, 400, 404 error 404'ümü oluşturduktan sonra arkadaşlar şu update, şunu şöyle bir kapatayım. Şu update kısmını ben bir sileceğim arkadaşlar. Ve şu kısımda da şuraya şöyle komple siliyorum. Bana sadece dosyamı yüklese yeter. Şu view'i de şuradan silelim. Burada bana sadece 404'ü yüklese benim için yeterli. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya hani şöyle rastgele bir şey girildiğini veya sitemizde olmayan bir link girildiğini nasıl anlayacağız? Bunun CodeIgniter'ın kendi config dosyasının içinde bir route diye tanımladığı bir alan var. Burada gördüğünüz gibi 404 override diye bir bölmesi var. Bu bölmenin içine arkadaşlar biz direkt error 404 controller'ımızın ismini verdiğimiz zaman direkt nereye gidecek? Şunu şöyle kapatayım. Error 4'ün içine gidecek ve buradan direkt bana burayı yükleyecek. Herhangi bir hata tarzında bir yere ulaşmayınca şeyimiz 404 sayfamızın geleceği zaman. Şimdi bunu böyle belirledikten sonra arkadaşlar şöyle Ana sayfa diyorum. Home'dan sonra işte benim herhangi bir sayfam yok. Gördüğünüz gibi sayfayı burada bize otomatik bir şekilde geldi. Rastgele ne yazarsanız 1, 2, 3 yaz. Ne yazarsanız yazın burası gelecektir. Şimdi bunu CSS'lerini bir düzenleyelim. Geliyorum hemen 404'e. Pardon. Pardon arkadaşlar. 404'e şeye geleceğiz. View dosyasına geleceğiz. Geldik View'e. Bizim şimdi burada bakın yine CSS dosyasının yolunu belirtmediğimiz için burada biz bir hata alıyoruz gördüğünüz gibi. Benim şimdi o CSS dosyam neredeydi arkadaşlar? Şöyle Codeigniter firma. Biz temanın içinden onu almıştık. Nereye getirdik? Assets 404'ün içine koyduk. Şimdi yine aynısı gibi ne yapacağım? Assets diyorum. Assets'in içinde 404 diye bir klasör oluşturmuştum. Onun içinde benim CSS dosyam. Şurayı da şöyle 404 hata diyorum. Bu şekilde. Buraya yine ops kalsın. 404 sayfa bulunamadı. Bulunamadı desin. Bulunamadı. Ana sayfaya geri dön. Ana sayfaya geri dön. Evet, burada da şu şekilde bırakırsam benim işimi görmeyecektir. Çünkü şurada benim base name'im, base href'im daha doğrusu belli değil. Burada ne yapacağım? Burada linkimi girmem lazım. Fakat burada veri tabanımı çekmem lazım ilk önce. Bunun için şey yapalım arkadaşlar. Burası şimdilik böyle kalsın. Ana sayfaya geri dön demem gerek. Ana sayfaya geri dön. Şöyle sayfamı yeniliyorum. Ve hala CSS'lerini bulmadı. 404'ün içindeki CTRL F5 yapıyorum. Hala olmadı, bir saniye. Home'un içindeki gittiği zaman bize burayı gösterecek. Fakat hala aynı hata. Şöyle bir daha bakayım. Assets'in içinde 404 diye bu class oluşturdum ve onun içinde ki CSS'leri eş, şurada iki tane A koymuşum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. S koyacağım yerde A sets olmuş yani. Şu sayfamı yeniliyorum ve yine hatam gelmedi.
Evet, bu sefer nerede hata yaptım ben? Assets 404 CSS My 404 My 404. Tamam. Biz root kısmında, yani şu config kısmında nasıl yapmıştık? Pardon, root error 404'e git. Gittikten sonra bana burayı yönlendir. Nereyi? My 4. Disload my 404. Tamam. Oraya gittikten sonra bize bir işlem çalıştırması gerekiyor. Şöyle sayfamı tekrar yeniliyorum. Evet. Bakın. Buraya ne link girer? Home'dan sonra da girsek. Rastgele link geldiğimizde bu şekilde çalışıyor. Burada bu şekilde çalışıyor. Fakat burada bu şekilde çalışıyor. Sebebini anlamış değilim. Şöyle About Us'a girelim. Evet, projemin içinde sağlıklı çalışmıyor. Projemin dışında çalışıyor. Bunun sebebi nedir acaba? Şöyle sayfamı burada incele dersem hata gözükmüyor. Çok güzel. Şöyle tam sayfa kaynağı yaparsam şöyle incele derim. Burada da bir hata gözükmüyor. Allah Allah. Direkt 404 error 404'e yönlendirmesi gerekiyor. Ben de onu my 404'e yönlendireyim. Şu şekilde rastgele bir şey gireyim. Evet, burada da çalışmadı şu anda. Evet. Şu anda kaçırdığımız bir yer olmaması lazım.
Allah Allah. Şunu şöyle kapatıyorum. Yeni sayfa. Şöyle genel ayarlar. Bundan sonra bir şey yoksa beni ops sayfasına atacak. Fakat CSS'lerim hala çalışmıyor. My 404 tamam. Assets'in içindeki şöyle CSS'imi bir kontrol edeyim. Evet, CSS'imi de bulamıyor arkadaşlar. Assets'in içindeki 404 klasörün içindeki 404 klasörün içindeki şu 404'ü sonuna R ekleyerek bir deneyeyim. Şuradaki şifresinde R olarak bir deneyeyim. Şöyle sayfamı yeniliyorum. Evet. Şimdi rastgele bir veri girdiğimde bana 404'ümün güzelce çıkması gerekiyor. Fakat çıkmadı. Sebebini anlamadım. Assets 404R Style CSS. Evet. Assets 400R CSS'in içindeki stil. Tamam, çok güzel. Evet. Allah Allah. Neden böyle yaptı anlamadım. Burada sayfa geliyor fakat mesela home'un içinde herhangi bir şey aradığım zaman bu şekilde geliyor. Bu şekilde baktığım zaman as home.
Anladım arkadaşlar, anladım, anladım, anladım. Bakın bu şekildeyken şuradaki şeyi aldığı için arkadaşlar, şu yolu aldığı için direkt home'u da bunun içine katarak alıyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. Yani şuranın başına home'u da katarak alıyor. Bu hatayı, bunu daha doğrusu biz nasıl çözeriz? Şu şekilde. Ben bu projemin, bakın şurada meta base href'im olmadığı için ben bunu bu şekilde yazıyordum ama ben burada şöyle base URL'imi belirtirsem bu sorunum benim kalkacaktır diye umuyorum. Gördüğünüz gibi sayfamı yenilediğim anda düzelmiş oldu. Şöyle şöyle kapatıyorum. Bakın. Şu sayfa kaynağını görüntülediğim ve ben CSS'imi gördüğünüz gibi şurada çağırıyorum. Bakın. Firmanın içinde, assets'in içinde 400 error noktası. Tıkladığım anda burada benim CSS dosyamı açıyor ve bana 404 hatamı gösteriyor. Şu ana sayfaya dön dediğim anda tabii ki bunun başına şu base href'i yazmadım. Pardon, şu base URL'i yazmadım. Base URL'i yazdığım için şimdi bir de şunun div'i hangisi? İlk önce onu yapmadan önce şuna basalım. Bir daha basalım. Ana sayfaya bizi döndürdü. Şu mavi rengimizin kodunu bir alalım arkadaşlar. Şu kopyalıyorum ve stil vereceğim. Background color ve şöyle bir deneyelim. Rastgele yazıyorum. Gördüğünüz gibi ana sayfaya geri dön. Tabii benim bir de hover var. Hover'ını da düzeltmek için hover'ın da ne yapalım? Beyaz yapalım. Beyaz kalsın. Not found, yani 70'te. Stilin içindeki 70'te. Hemen ne yapıyorum? Geliyorum. Şunu kapatıyorum. Şu view'imi de kapatıyorum. Temayı kapatıyorum. Uploads'ı kapatıyorum. View'i kapatıyorum diyecektim. Bu şekilde kalsın ve application'ı kapattıktan sonra assets var. Assets'in içinde 404 error var. Onun içinde style CSS var. Ve burada 70. satırda arkadaşlar. Şuradaki color FF. Fakat hover'ın üzerine geldiğimiz zaman yazının rengi bu sefer değişiyor. Bunu yine bu şekilde burada FFF yaparsanız sorunun düzeleceğine inanıyorum. Şöyle geliyorum. Bakın üstüne geldiğim halde turuncu olmuyor. Bakın turuncu olmuyor. Hala beyaz olarak kalıyor. Evet, bu işlemi de bu kadar çözdük arkadaşlar.
Şurada bir şey daha fark ettim. Neyse, burası da böyle kalsın. Şuradaki favicon'u arkadaşlar isterseniz şeydeki, nerede o? Şurası Assets Application açtığınızda şuradaki Views'in içinde top header'ı bulduktan sonra arkadaşlar şu şekilde alıp bunu My404'ün içinde belirterek, şöyle şurada belirteyim. Belirteyim burada. Belirttikten sonra favicon ikonunuzun yolunu yazabilirsiniz. Şuradan şöyle geri diyeyim. Bakın arkadaşlar, şurada kaynağı görüntüle diyorum. Ve şurada benim şu dosyamı görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu aynısı gibi alıyorum. İlk önce base URL'imi echo base URL yazıyorum. Bunu oluşturduktan sonra bunun içine yazıyorum arkadaşlar. Şöyle bir sayfayı yeniliyorum. Ve 404 sayfama gitmesi için tekrar yapıyorum. Ve bana base URL'i sordu bana. Bunun başına dolar koymayacağım tabii ki. Sayfamı yeniliyorum. Evet, sayfam geldi fakat şey hala gelmedi. Tamam, uploads'ın içinde favicon'um hala gelmedi. Şöyle ana sayfaya bir dön diyelim. Genel ayarlar tıklayayım şöyle. Evet. Neden gelmedi acaba? My404'ün içinde şunu şöyle keseyim. Ve bunu şurada yapsam nasıl olur? Şöyle yeniliyorum. Ctrl F5 ile yenileyim.
Neyse arkadaşlar, 404'ü getirmeyi de öğrendiniz. Buradaki favicon işte şu anda kendiniz bulup koyarsanız. Şu an ben bunu beceremedim. Çok uykum da geldi. Gözlerim kapanıyor artık. Burayı da hallettiğimiz için şu anda çok mutluyum. Sayfa bulunamadı. Ops, tamam, harika. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.